Miyom nedir? Miyom aslında kadınlarda çok sık rastlanılan rahim içerisindeki iyi huylu kitlelere verilen isimdir. Özellikle kırk yaşın üzerinde yüzde elli, yani kadınların yarısında, elli yaşın üzerinde kadınların neredeyse yüzde yetmiş sekseninde olan bir iyi huylu kitledir. Şimdi miyomlarda ne yapar? Miyom bize ne zarar verir? Miyomlar neden önemlidir? Aslında çoğu kadının miyomla arasında bir problem yoktur. Tesadüfen bir doktora gittiğinde ultrasona girer ve doktor ona ultrasonda miyom olduğunu söyler. Aslında çoğu kadın rutin kontrol için gitmiştir ve bir şikayeti yoktur. Aslında şikayeti olmayan kadınlarda miyomun bir riski de yoktur ve illaki bir tedavi zorunluluğu da yoktur. Aslında elimizde miyomun çok net bir tedavisi de yoktur. Miyomun tam net kesin tedavisi cerrahi olarak miyomun ya da rahimin alınmasıdır. Biz miyomlu olan hastalara ilaçla tedavi ettiğimizde aslında menopoza yakın zamanlarda birkaç yıl içinde biz bunu zaman kazanalım, bunu çözelim. Nasılsa menopoza girdikten sonrasında miyom kendi kendine küçülür ve hastamız herhangi bir problem olmadan bundan kurtulabilir diye. Yani dolayısıyla miyomun hapla, medikal ya da benzeri tedavisi çok fazla yoktur. Çoğunlukla tedavi edilmesi gerektiği durumlarda cerrahi gereklidir ama çoğu zaman hiçbir tedaviye ihtiyaç duymayız. Peki hangi durumlarda miyom tedavi edilmeli ya da ameliyat edilmeli? Birincisi, bazı miyomlar çok fazla aşırı kanamaya neden olabilir. Hem aşırı hem çok yoğun hem de düzensiz ve sürekli olan kanamaya neden olabilir. Bu kanamalar kadını halsiz, kansız, anemi durumu oluşturacak düzeye sokabilir. Böyle durumlarda miyomun ameliyatla alınması gerekli olabilir. İkincisi, miyom karın içerisinde bir kitle sonuçta ve bu kitle bazı organlara baskı yapabilir. Mesela öndeki bir miyom idrar torbasına baskı yapıp idrar yapmakta zorluk, sürekli idrara çıkmaya neden olabilir. Ya da rahimin arka tarafından gelişen bir miyom makat bölgesine, bağırsaklara baskı yaparak kabızlık yapabilir. Mideye baskı yaparak şişkinlik, dolgunluk hissi, kusma bu tarz şikayetlere neden olabilir. Yani karın içindeki bir kitle etkisine bağlı bu tarz bulgulara neden oluyorsa yine miyom ameliyatla alınabilir. Üçüncüsü, miyomla ilgili kötü huylu kanser şüphesi varsa ameliyatla çıkarılması gerekir. Ama açıkçası ultrason miyomun kanser şüphesi yönünden bize çok fazla bulgu vermez ve miyomların neredeyse yüzde doksan dokuzu iyi huyludur. Nadiren miyomlar kötü huylu olabilir ama çok yüksek bir ihtimal değildir. Çok şüpheli olgularda ultrasona ilave olarak M R'la değerlendirilebilir. Miyomun boyutu illaki şu boyuttaki bir miyom alınmak zorundadır diye bir şey şu an güncel tıp literatüründe yoktur. Mesela on iki santim bir miyom bile takip edilebilir ya da beş santimlik bir miyom kanamaya neden olup alınabilir. Aslında burada miyomun yeri önemlidir. Miyom üç yerde olabilir. Hepsi rahimde ama rahimin iç kısmında mı? Yani bebeğin yerleşeceği adet olduğumuz bölgede bunlara sübmüköz miyom denir ve bunlar çoğu zaman kanamaya neden olur ve bunların alınması gerekir.
Bir de kas içinde olabilir. Bunlar da bazen kanamaya neden olur, bazen olmayabilir. Ama en dış kısımda, yani miyom rahimden karın boşluğuna, bağırsaklara olarak büyümüşse bunlar genelde kanamaya neden olmaz ama bunlar da baskı yaparaktan anlattığım gibi kabızlık ve idrar yapmakta zorluğa neden olup ameliyat edilmesi gerekebilir. Miyomun boyutuyla kanser riski arasında doğrudan bir ilişki bulunmaz. Yani yedi santim bir miyom kötü huylu olabilir, on dört santim bir miyom iyi huylu olabilir. Dolayısıyla eskiden miyom büyüdükçe kanser riski olduğu düşünülürdü ama günümüzdeki güncel bilimsel araştırmalarda artık buna inanmıyoruz. Bunun olmadığını ispatladık ve gösterdik. Bizim için miyomun kötü huylu olduğunu düşündüren kriterlerden birisi de menopoz sonrasında büyümeye devam etmesi. Çünkü artık menopoza girdiğimizde kadınlık hormonu yumurtalıklar tarafından üretilmediği için ya da çok cüzi miktarda üretildiği için miyomun sabit kalmasını, hatta yıllar içinde küçülmesini bekleriz. Kötü huylu miyomlar hormona çok ihtiyaç duymadan sürekli büyüme eğilimindedir. Daha iyi bir damarlanması vardır. Dolayısıyla menopoza girdik ve hormonlar çekilmesine rağmen miyom devam ediyorsa ya da daha önce olmayan bir miyom ilk kez menopoz anında tanı konuldu ve büyüyorsa o zaman acaba kötü huylu mu diye düşünmek ve bir M R'la bunu desteklemek ve en ufak bir şüphede ameliyatla bundan kurtulmak gerekir. Dolayısıyla miyomumuz olduğunu duyarsak hemen panik olmuyoruz. Çoğu miyomun hiçbir tedaviye, medikal yani hapla ya da bir ilaçla tedaviye bile ihtiyacı yoktur. Sadece takip edildikten sonrasında menopoz sonrasında küçüldüğü gözlemlenebilir. Dolayısıyla doğru hastaya doğru tedavi uygulamak, gereksiz ameliyatlardan kaçınmak doğru olacaktır. Dolayısıyla miyom olduğunu duyduğumuzda hemen endişe etmiyoruz. Çok büyük ihtimalle bu miyom sizin için önemli bir sağlık sorununa neden olmayacaktır. Sağlıklı günler diliyorum.